Çizilen yollar üstünde çok fazla bağ noktası bulunması hem üzerinde çalışılan çalışmayı zorlaştırırken hem de makinelerin işlem gücünü tüketir ve bazı çıktı alma sürelerini de uzatabilir. Bu gibi olumsuzlukları engellemek için de bir yolumuz vardır. Bu da yol seçildikten sonra Object menüsü altından Path menüsündeki Simplify yani basitleştir seçeneğidir. Basitleştir seçeneğini uygularken Preview butonuna tıklarsak ne yaptığını da görebiliriz. Örneğin varsayılan ayarlarda eğrinin değeriyle ilgili girilen %50, Preview'e bastığımız anda bağ sayısının azalması ve daha akışkan bir çizgi ortaya çıkmasıyla çok net olarak görülebilir. Ayrıca biz de buradan açıların değerleriyle ve yine eğrilerin değerleriyle rahatlıkla oynayabiliriz. OK diyerek de yaptığımız değişiklikleri onaylayarak çizgimizin yeni halini kullanılır hale getirebiliriz. Nesneleri ızgaraya bölme aracı herhangi vektörel bir nesneyi aralarındaki boşlukları ve satırları ve sütunları sizin ayarladığınız dörtgen parçalara dönüştürür. Örneğin çalışma alanımıza bir kare çizip bir renk verelim. Bu kareyi Object, Path ve Split into Grid ızgaraya bölme komutuyla bizim belirlediğimiz rakamlar çerçevesinde istediğimiz kadar satıra ve sütuna bölebiliriz. İstersek buna guide'lar ekleyerek çevresindeki çizimlerimizi de buna göre ayarlayabiliriz. OK diyerek de bu pencereyi kapatıp yaptığımız seçimleri onaylayabiliriz.